Diğer EGA'da şey işte bir gün
Numarayı göndereceğim. Numarayı gönderirsin.
Yani şu ara şey yarı
İsmim Ayfer, 52 yaşındayım. Bir dizimden ameliyat oldum, platin takılı. Diğer dizim için de ameliyat söylendi, gün verildi. Ama uzun süredir ben bu rahatsızlığı çekiyordum. 5-6 yıl kadardır. Sağ dizimden hiç basamak çıkamıyordum. Ahmet hocamı çok araştırdım, çok baktım, çok faydasını gören hastalarını gördüm. Kendim de ben de bunu yapmak istedim. Ameliyat olmak istemedim. Diğer dizimden çok çektim ameliyatından sonra. Aynı şeyleri yaşamamak için bu yöntemi denedim. 2 hafta önce kök hücre yaptırdım kendisine. Bu süreçte 3-4 gün sonra çok faydasını gördüm. Şu anda da Matrix yaptırdım. İnşallah bunun da faydasını göreceğim. Kendim şu an iyi hissediyorum dizimi. Teşekkür ediyorum kendisine.